Merhaba arkadaşlar, ben Bahattin.
Ben de Kadir arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar böyle güvercinlerimizi paylaşmak için, uçum videoları şey yapmak için açtım ben bu kanalı arkadaşlar. Kuzenimle beraber çekeceğiz.
Zaten arkadaşlar ben bir seneden beri besliyordum. Bir seneden beri bu kuşlar bende. Elimde yani. Ee, ihalelere gidiyordum. İhale zaten kapandı. Ondan sonra arkadaşlar önceden yani iki bin yirmi ikide bir kuş beslemeye başladık. Bu sevdaya iki bin yirmi ikide gelmedim ben. Yani kuzenimle iki bin yirmi ikide geldik bu sevdaya. <clears throat> Ee, ben e, böyle iki bin yirmi yirmi bir gibi bu sevdaya başladım. İlk önüme bir tane kaçak kuş geldi. Onu yakaladım. Ondan sonra yakaladım, tam yakalıyordum. Ee, bacak beşik attı bana kuş. Beşikten geçti. Ondan sonra arkadaşlar arabanın altında bir tane kuş buldum. Benim dayım da zaten kuşçu. Kalfağımız var. Benim babam berber. O da kuşçu. Bunun, bunun babası da güvenlikçi. E arkadaşlar
Benim babam da önceden kuş besliyordu arkadaşlar. Şimdi beslemiyorum. Bir daha başlar mı bilmiyorum.
onun babası zaten güzel kuşları vardı. Ben biliyordum. Bir çift süt beyazları vardı. Şebap mebap vardı. Babası çok güzel kuşları vardı. Ben de görmüştüm. Garajda besliyordu. Ama çok güzeldi. Sonra kaçtı herhalde birkaç tanesi. Sonra da hepsi mi?
Hepsi hepsi.
Hepsi kaçtı arkadaşlar. Ben birkaç tane kaçtı. Diğerlerini sattı zannediyorum ama hepsi kaçmış. Ee, yani arkadaşlar böyle biz de kuşlarımızı çekiyoruz. Böyle sosyal medya...
Kümes bak arkadaşlar, garajın içinde ya yukarı tarafı ya arka tarafları falan deliyorlardı. Delip delip ikide bir kaçıyorlardı. Yukarısı muşamba mı neydi arkadaşlar? Hep delip delip kaçıyordu ondan. Öyle şimdi babam beslemiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sosyal medyayı şimdi yeni içerik üretmeye başlayacağız. İnşallah videolarımızı beğenirsiniz. Kuşları çekelim hemen.
Evet arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar kuşlarımız böyle. Ee, burada sadece bir çift kuzenimin var. Kuzenim de kuş çoğaltacak.
Arkadaşlar ben Manisa'dan getiriyorum. Ondan benim de dayım kuşu.
Zaten kuzenimin iki çift var. Şu an bir tane var. Bir tane de benim ab-, bir tane abiden aldığım kuş var. Şurada Elifli gibi.
Şöyle arkadaşlar bakın.
O arkadaşlar onunla ben kuzenimin kuşunu şey yaptım.
Şu şöyle arkadaşlar, şu iki öyle eş arkadaşlar.
Çiftleştirdim arkadaşlar. Eşe attım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kaldırayım size.
Kaldıralım arkadaşlar. Şuradaki arka tepe falan var. Şöyle.
Şöyle kaldıralım arkadaşlar. Ama kuşları bir içeri sokalım. Tek şu beyazı kaldıralım.
Aynen. Bekleyin arkadaşlar, hemen başlatacağım.
Sonra hepsini kaldıralım.
Geldik arkadaşlar, ben bu kuşları buraya koydum. Biz şeyi besliyoruz.
Bu da buranın arkadaşlar. Ben arkadaşlar buna eş bulamadım.
Aynen arkadaşlar. Bu
Ben buna eş yoktu. Bu dişi arkadaşlar. Ön tepe. Bunu dayıma vermiştim. Dövdüler sonra. Kuşun bir gözünde bir sıkıntı var ama kuş fena taklacı. Şu salonu ile eşe vurdum arkadaşlar.
oradaki kuşlar bunu dövmüş arkadaşlar. Aynen.
Orada sık taklada şu an.
Onunla buna eşe vurduk. Şunlar benim Manisa'dan getirdiğim. İçeride de var arkadaşlar bir tane Manisa'dan getirdiğim.
Arkadaşlar size zaten arkadaşlar Bursa Arkadaşlar Bursa Osman Gazi'de oturuyoruz.
Yumurtası var diye orada bakıyor.
Yunuseli'deyiz. Ee, isterseniz hediye kuş gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bu kuşçu camiasına zaten yeni atıldık. Yeni başladık kuşçuluğa.
Arkadaşlar bu kuş e, bir kaç saat falan, bir saat e, kırk dakika falan uçuyor arkadaşlar. Hep geldiği gibi taklaya gömüyor kendisini. Mükemmel bir kuş.
Zaten sineğe çıkıyor arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Tek atıyoruz biz de bunu.
Videosu var arkadaşlar. Eklerim belki.
Zaten arkadaşlar buradan bir kuş şeyi çite, çiteli herhalde. Şurada kuyruğu, şuradaki şey yok.
Aynen.
Ama arkadaşlar bu kuş yine uçuyor. Hakkını veriyor herkese. Kuşçu camiasının babası diyebiliriz.
Arkadaşlar şöyle şu kapıyı şey yapsana. Şöyle arkadaşlar bir tane boz getirdi. Şöyle arka tepe.
Orada ayrım var zaten. Kümeste ayrım var. Bakın.
Aynen arkadaşlar. Sonra biz burayı kapatacaktık. Üşendik. Böyle kaldı. Şöyle mükemmel bir arka tepe arkadaşlar. Bozkirli. Şöyle bakın. Şu sabun arkadaşlar işte.
Hadi arkadaşlar uçuralım.
Hadi uçurmaya geçelim arkadaşlar. Bir dakika.
Arkadaşlar ben bu kuş ben kendim yere bastırıyorum.
Kapıyı düzenlemeye.
Yere ba- ben bunu bıraksam yere basmadan uçar kendisi.
Versin, sen versene bana bir.
İsterseniz
Ver bana, tut kamerayı.
yere basmadan bak görün arkadaşlar, yere basmıyor herhalde diye biliyorum.
Arkadaşlar bunu uçuracağız. Sonra çıkartırız belki uçurmak yanına için. Yanına uçuracak kuş.
Tamam. Ye- yere bırakma. Elinde böyle yerden bırak.
Havada da bir sürü şey var arkadaşlar. Şöyle
Biraz yerden bırak. Kendisi yere bıraktı. Bakın arkadaşlar.
göster.
Ben çekemiyorum tam, gelsin. Arkadaşlar çatıya konabilir. Tok kanlı biraz.
Arkadaşlar hep oraya gidiyor, sefere geliyor şöyle. Yanına uçacak kuş çıkarsana süt beyaz.
Biraz ısın öyle çıkartayım.
Ya çıkarsan yere koy.
Bir, bir daha devam eder uçmaya.
Şöyle arkadaşlar.
Şöyle beyazı atıyoruz arkadaşlar. Beyaz kuşumuz.
Şöyle dişi at.
Arkadaşlar ön tepe şu an kuşa kusuyor. O yüzden şöyle
Bu da ayna kuyruk arkadaşlar. Şöyle.
arabamızı atalım.
Böyle arkadaşlar.
Kapıda dursun hala çıkmasın.
Araba ver bana. Ver bana.
Şöyle arkadaşlar ak kuyruk mu dersiniz? Ayna kuyruk mu dersiniz? Yavru bir Arap. Daha genç yani.
Yavru arkadaşlar şöyle.
Ya, tam yavru değil, genç.
Kümesler de böyle arkadaşlar. Şöyle. İlk bunu yaptık. Sonra yanına bu yapıldı. En sonunda buraya oturmak için yer yapmıştık ama burayı köpek kulübesi için yapacağız.
Beyaz nerede? Dur bekle çıkalım.
Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar beyaz biraz tam alışık değil buraya. O yüzden.
Rüzgar da çıktı.
Rüzgar da var biraz daha o yüzden. Yoksa tam inemezler. Zaten bak rüzgar götürüyor yavruyu.
Aynen. İndiler arkadaşlar.
Böyle bu kuşlar.
Böyle az önce uçurmaktan yoruldu arkadaşlar, onların içinde. Göster arka tepeyi.
Arkadaşlar bu kuşu gerçek kuşçular anlar bak.
Bak. Sabun arkadaşlar.
Bu kuşu gerçek kuşçu anlar bak. Bu taklacı mı taklacı değil mi bak. Bir tane videoda görmüştüm. Kuyruklar aynı olunca takla, taklayı atıyormuş. Bakın bu kuşu ben kanatlarını çektim.
Arkadaşlar ağaca atıyordu çünkü.
Takladan inemiyordu. Ağaca atıyordu.
Takladan inemiyordu.
Çatıya atıyordu.
Aynen.
İnemiyordu takladan. Kuyruklarını çekme almadım. Gerek yok. Yavrusunu almayı düşünüyorum. Şöyle göstereyim bak. Bu kuş taklacı mı taklacı değil mi?
Taklaya kalkıyor ama atamıyor işte arkadaşlar şu an kanatta cihazı yok ya.
Kanatları çekmiş şu an. Bakın arkadaşlar.
Yoksa mükemmel kuş. Şöyle arkadaşlar benim
Şu kuşun cinsini bize söyler misiniz? Ben dumanlı diyorum da değişik bir kuş. Sanki kafa yapısı biraz yabani gibi sanki duruyor ama Mardin kuş. Şöyle kanatlar çekik zaten baş kanatlardan.
Cuma günü geldi arkadaşlar.
O yüzden kana kanatlar makasıydı.
Ondan.
Abimiz, abim çekti.
Aynen. Dayım dedi bu şeydi makasladım ben.
Böyle kuşu salalım.
Sen daha çok alışır diye.
Arkadaşlar
Şey diye.
ben
Sonra ben de çektim uzasın diye. Şurada benim arka tepem.
ben hiç böyle arka tepe sabunu görmedim. Çünkü ben arka tepeleri severim. Benim de kuşum vardı arka tepe. Kaçtı kendisi. Güzel bir kuştu. Arkadaşlar kuş iri yarı. Bak iri yarı ve sağlık durumu da çok iyi. Kuş böyle duruşu bir değişik güzelliği var böyle. Değişik bir duruşu var. Gösterelim hatta. Bakın arkadaşlar şu duruşa baksanıza bir. Değişik bir duruşu var kuşun. Baksana direkt ötüyor zaten. Bu çok ötmüyordu. Benim kuşlar ötmeye başlayınca bu da ötmeye başladı.
Tamam çıkart bunu da.
Çıkartalım. Bunun güzelliği çok bambaşka bir şey.
Şu çakmaklı da benim arkadaşlar şuradaki. Şu da onun eşi. Şöyle.
O da onun.
O çakmaklı da benim. Şöyle arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar işte.
Aynen. Kadir son bir kez daha uçuralım sonra videoyu kapatalım bitsin.
Kendi buradan böyle mi kaldı?
Aynen kaldır direkt.
Keşke bir poşet yapsaydık kendimize.
Bekle sen şey yap ben kaldırırım.
İkimiz aynı anda yere geçecek kaldırak.
Bekle sen tut arkadan sen.
Ver. Ver ben çekeyim.
Al şöyle çek.
Arkadaşlar benim telefon çok şey çekiyor. Kuzeniminki de o da evde işte. Bunlar yorgunluktan indi de ama o işte.
Gelirse taklaya.
Aynen.
Biraz yavruya kusunca takla atacaklar dediler. Takla çok full atıyordu da. Sonra taklayı kesti.
Arkadaşlar çok sıcaklıktan dolayı kuşlar da çok uçmuyor. Şöyle. Şurada ballımız var.
Arkadaşlar kuşlarımızı içeri koyalım.
Burada ayna kuyruk, Arap.
Sonra da şey yapalım sizinle.
Şurada o nereye gidiyor?
Senin arka tepe gitti oraya. Hemen çıkalım.
Yok. Arka tepe değil o.
Arabanın altında.
Araba ne yapıyor? Servisi koyuyorlar arkadaşlar hep. Arabalar arabaların altına gidiyor.
Kuş uçurmak zor oluyor.
Aynen.
Arabanın üzerine iniyorlar.
Bunlar yüzünden hep çatıya atıyor kuşlar. Şöyle.
Korkuyorlar sonuçta. Şöyle arkadaşlar içeri bir sokalım. Sonra da videomuzun kapanışını yapalım.
Normalde arkadaşlar orada değil de şu kümeste besleyecektim. Ama bu tarla hep böyle olduğu için kene çıkmaya başlamış.
Çene falan var.
Ondan orada beslemiyorum.
Arkadaşlar zaten kömür.
Yoksa mükemmel bir alan. Böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar kömür verebilirsiniz kuşlarınıza. Ben buraya kömürü döktüm ama kuşlar için dökmedim. Ee, burada mangal falan yapıyordum. Arkadaşlar sonra dökünce e, baktım bunlar yiyor. Sonra kömür mömür yakmaya karar verdik. Yakıyoruz. Değil mi?
Hı hı.
Sonra böyle akşama doğru bir daha yakacağız kömür. Yakalım yine.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar kuşlar da zaten ayrımını biliyor.
Şöyle arkadaşlar.
Alıştılar.
Aynen. Alıştılar.
Kendi kümeslerine giriyorlar. Az önce biz alışmadı dedik ama alışmışlar arkadaşlar. Biz görmedik. Pardon arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar şu çakmaklı da benim içeri giren. Onu da Manisa'dan getirdim. Onun yanında iki tane daha ballı vardı.
Bu biraz alışma.
E, kardeşlerdi ama biri öldü arkadaşlar. Diğeri de bir tane kuşçu abimizde. Yavrusu var diye almıyorum. Verirse başka kuş alacağım. Mardin ama arkadaşlar başka. Mardin bana posta vereyim diyor. Dedim yok abi ben Mardinciyim dedim.
Arkadaşlar. Kuşçu abiler. Abi biz küçüğüz doğrudur. Abi benim böyle bir tane sabunim var. Dişi. Kendisi ben kanatlarını çektim. Böyle bir ay falan kanat çekik kaldı. İki kere kanadını çektim ben bu kuşun.
Arkadaşlar biz buraya koyduk.
Kuşu kaldırıyor.
Geliyor içeri yüzdüler.
Takla atıyor ama sık taklalı değil.
Mükemmel.
Böyle kaldırıyor. Tam uçmuyor kuş yani.
Şöyle arkadaşlar. Yavru arabamız var. Bu ilk, ilk geldiğinde arkadaşlar çok uçmuyordu.
Benim bir çift daha Araplarım var. Yavruydu böyle.
Aynen. Ama şimdi yedi şey yaptı. Tüylendi müylendi, kendine çok iyi geldi.
Kendine geldi.
Taklaya da gömüyor arkadaşlar. Mükemmel bir kuş yani.
Bel kırıyor. Çünkü genç kuş, ben bunu söktüremedim ama söktüreceğim.
Arkadaşlar hep buradan böyle bir sürü kaçaklar geçiyor.
Aa uçtu uçtu bak kaldır.
Arada bizim tuttuğumuz da oluyor. Tutamadığımız da oluyor. Öyle arkadaşlar. Şöyle kuşlarımız.
Şöyle arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bak kendisi çıktı.
Bakın arkadaşlar bu da.
Nasıl uçuyor. Ön tepe. Son kez uçuruyoruz arkadaşlar. Buradan sonra indiklerinde videonun son-, sonuna geleceğiz arkadaşlar.
Hey! Bir bekletelim. Belki, belki kaçak gelir. Bir bakalım. Hey! Bir salayım mı?
Yok yok bak, kal uçsunlar, bırak. Öyle arkadaşlar.
Çok şey yaparlarsa salayım.
Sineğe çıkıyor arkadaşlar bazıları. Böyle çok kaçak geliyordu. Çatılara atıyordu kaçaklar. Ama sonra gidiyordu, gelmiyordu. Arkadaşlar işte o da savunuyor. Kanatlarını çektik. Taklaya atacak ama kanatları yok diye atmıyor. İşte şuradaki benim çakmaklı. Şöyle arkadaşlar iniyorlar. Güzel güzel. Şu işte arkadaşlar taklaya hep her şey yaptığı takla oluyor ama şu an çok güneş vurduğu için kuş yorgun.
Bir de kuş biraz.
Bir de sabah saat kaçı? Saat on ikisi. on iki kırk ikisi. Güneş de var. Ondan arkadaşlar. Ee, arkadaşlar biz burada videonun sonuna gelelim artık. Böyle arkadaşlar. Kuşlarımız böyleydi arkadaşlar.
Bu ilk videomuz arkadaşlar.
Aynen ilk videomuz arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, yazabilirsiniz arkadaşlar. Biz bekliyoruz.
Kuş hediyesi için arkadaşlar Instagram'ı verelim size. Benimki Kadir F R on altı. Alt, Kadir alttan tire F R on altı.
Yazarım ben arkadaşlar. Benimkisi de Musab Stand on altı. Böyleydi arkadaşlar. Şimdi herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet, görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.